Herkes tarafından bilinen bir şeyh köye misafir olarak gelir. Köylüler buyur ederler, birlikte odaya geçerler. Cemaat, şeyh ne keramet gösterecek diye ağzının içine bakarken şeyh arada bir irkilir gibi yaparak hoşt der. Köylüler bunun bir keramet olduğunu ama ne kerameti olduğunu anlayamazlar, merakla sordular. Şeyh hazretleri neden hoş dediniz? Köylüyü etkilediğini gören şeyh, bir köpek Kabe'nin duvarına işeyecek gibi niyetleniyor. Onu görüyorum tabii ki, hoş diye kovalıyorum. Köylülerin şeyhe inancı daha da artar. Kendilerine çeki düzen verirler. Olanları kapının eşiğinden dinleyen evin hanım ağası sofrayı hazırlatır. Herkese üstünde et olan pilav gelir. Şeyhin tabağında da sadece pilav vardır. Şeyh bir süre etsiz tabağa baktıktan sonra kapıda beliren hanım ağaya, benim tabağımda niye et yok, bunun bir sebebi var mıdır? Hanım ağa şeyhe yaklaşır. Elindeki kepçeyle tabaktaki pilavı aralar. Et pilavın altındadır. Pilavın altında etlerin gözükmesiyle elindeki kepçeyi şeyhin kafasına indirir ve şöyle der. Ulan tabağındaki eti göremedin de Kabe'deki itimi gördün deyyus. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.